Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 2 hafta önce ODDSPOİS versiyon 7'nin son testini yapmışız. Bir hafta önce de programın kendisini paylaşmışız. Ve sadece bir gün sonra, yani 6 gün önce de ODDSPOİS versiyon 07'nin full otomatiğini paylaşmışız. Tabii ki full otomatiğe çok kişi alışık olmadığı için ve daha öncekilerde de bir belirli sorunlar yaşandığı için bunlarla ilgili bir de programlarda yaşanan sorunların çözümünü adlı videoyu yayınlamışız. Bunun altında da yine bir program var. Programın çok tutulmasından dolayı tabii ki bu bütün bülteni çekiyordu full otomatik. Bununla ilgili işte 200, 300, 500, 800 tane maçın birden analizini yapmak sorun yaşatıyordu. Süre zamanından bir de çıkan sonuçlar maça yakın olmadığı için, maçın başlamasına yakın olmadığı için tutarlı sonuçlar vermiyordu. Sadece istatistiksel olarak alt üst var yok gibi alternatif sonuçlara yönelmeniz gerektiğini söylemiştim. Şimdi yine arkadaşlar işte diyor sonuçlar tutarlı değil. Bunlar istatistiksel oransal olarak çalıştığı için, daha fazla orana ağırlık verildiği için maça yakın zamanlarda yapılması gerekiyor. Bunu bir kez daha söylüyorum. Şimdi ne yaptık bu programımızda? Bu programımızda artık hepsini analiz yapmamız gerekmiyor. Seçtiğimiz liglere göre analiz yapabiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer program ileride bu gibi sorunlar bazı maçlarda çıkabiliyor. Ama hepsinde çıkmaz. Hele birinci liglerde falan kesinlikle olmaz. Yani bu dostluk maçı, kupa maçı ya da daha önce birbirleriyle maç yapmamış bazı şeyler de çıkabilir. Normalde çıkmaz. Çıkıyorsa ve değer ya da sayı gibi şeyler yazıyorsa ne olacak? Sizin şuradaki seçeneklerdeki gelişmiş ondalık sayı ayıracınız. Buraya şu sistem işaretini kaldıracaksınız. Şurayı. Ondalık ayırıcı, şurayı virgül yapacaksınız. Burayı da nokta yapıp tamam diyeceksiniz. Daha önceki şu videomuzda yaşanılacak bütün sorunların çözümlerini anlatmıştım size ben. Şimdi buraya geliyoruz. Eğer bu program daha sonraları ağırlaşırsa Yani ağır çalışmaya başlarsa, dosya yüklü olursa öncelikle şunu yapıyoruz. Formüller. Bakın şurada formüller yazıyor. Formüllere basıyorsunuz. Şurada ad yöneticisi yazar. Ad yöneticisine bastığınızda şurada ilk satır işaretlenmiş olur. Buradan siz analiz yaptıkça burası çoğalıyor. Şu aranan dediği yere kadar, şuraya kadar Shift deyip tıkladığınızda burası mavi alan seçilmiş olur. Bunu rahatlıkla silebilirsiniz. Hiçbir problem yaşanmaz. Şu anda siliyorum. Ve hemen sildi. Daha çok varsa daha çok zaman alır. Ona göre evet. Mesela 1.13 megabayta düştü şu anda bu dosya. Şimdi bazıları diyor ki analiz yapıyoruz. Evet, önce ne yapacaktık? Önce bülteni çekeceksiniz. Temizledik dosyayı. Önce bülteni çekiyoruz. Bülteni çekiyorum şu anda. Yani hiçbir sorun yaşamadığınızı görmeniz açısından bunları tekrar tekrar yapıyorum. Bazılarınız sorun yaşıyor. Hemen çekti gördüğünüz gibi. Bazılarınız sorun yaşıyor. Şurada bütün bülteni çekti. Gördüğünüz şekilde. Sonra diyor ki yok, program şey yapmıyor. Bu sizden kaynaklanan bir problemdir. Excel'iniz veya Windows'unuz hiçbir şeyiniz bir uygun değildir. O yüzden yoksa çalışmaması için hiçbir sorun yoktur. Şimdi bunu bülteni çektik. Tek tek analiz edebiliriz. Veya ettikten sonra şurada da kaydete basıp kaydeder. Tamam mı? Fakat tümünü de kaydedebilirsiniz. Tümünü analiz edebilirsiniz şu anda. Fakat kaydetmeyebilir. Neden? Şu kaydet butonunda şurada ben şimdi silmişim, kimse yok. Bir şey yok. Buradaki ya temizle butonuyla hepsini temizleyeceksiniz ya da şurada filtrenin altında temizle yazar. Şurayı temizle yapmadan analiz yapmayacaksınız. Burası filtrede kalırsa kaydetmez. Çünkü arada boşluklar oluyor. Nereye kaydedeceğini bilemiyor. Bunu temizledikten sonra kaydetmede hiçbir problem yaşamazsınız. Şimdi gelelim tekrar analizimize. Evet. Şimdi ne yaptık? Şunu şöyle yapalım. Sizin için şurayı, evet, şurayı boşalttık. Burası boş kalacak. Burası boş kalınca burada bütün maçları görebileceksiniz çektikten sonra. Ve tümünü analiz yaptığınızda o gün ne kadar bültende ne kadar analiz varsa hepsini yapar. Fakat bize ne gerekiyordu? İstediğimizi yapmak. Yani istediğimiz ligi yapmak. Zaman olarak şu anda ayarlı bir şeyimiz yok. İstediğimiz ligi nasıl analiz yapacağız? Evet, NowGoal sitesine geliyoruz. Burada istediğimiz ligin şuradaki renkli sayfalarda isimli neyse, tamam mı?
Yani bugün doğru dürüst bir lig yok herhalde. Gördüğüm kadarıyla. Bizim buradan bakalım. Doğru dürüst maç var mı? Şampiyona, şampiyona. Yani bunlarda tabi kupa maçlarından uzak durmak gerekiyor. Çünkü birbirleriyle maç yapmamışlar. Danimarka 2. Ligi var. Paraguay Klasörü, Brezilya Paulista Ligi var. Alt üstü yok zaten, bir şey yok. Evet, Brezilya Paulista Ligi var en çok bize yakın. Ya da işte burada seçtiğiniz artık hangisini seçerseniz. Mesela burada şimdi daha sonra Tur D1, Türkiye'nin Tur D1 birinci ligleri olacak. Bugün şansımıza doğru dürüst maç yok. Evet. Şurada gördüğünüz gibi Costa Rica 2. Ligi maçı var. Onu deneyelim mesela. CRC D2. Gördünüz mü? Bak orada yazan şeyi geliyorum. Şu anda tümünü analiz yap dediğinizde hepsini analiz yapıp oraya atacak. Fakat şuraya hangi ligi yapmak istiyorsanız CRC D2 yazdığınızda, buraya bu kodu yazdığınızda buraya o ligin, gördünüz mü? O ligde o günkü, yani o çekilen bültende ne kadar maç varsa hepsini buraya getirecek. Ve tümünü analiz yap dediğinde de, ister tek tek yaparsanız yine, ister tümünü analiz yap dediğinde de gördüğünüz gibi şu anda 217 tane maç varmış çekilmiş bültende. Bizimki de 6 tane miydi? 5-6 tane maç var. Şimdi onları yapacak sırayla. Ve bitince ekrana dönecek. Şu anda birincisini yapıyor. Evet. Bu arada YouTube kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Abone ve like'larınızı esirgemeyin. Sonuçta bir emek veriyoruz bu konular için. Bizim için önemli. Bir destek olmak istiyorsanız abone ve like'larınızı esirgemeyin. Ara sıra buralarda maçlar yayınlıyoruz. Topluluğun içerisinde video çekmek ve yetiştirmek zor oluyor. Oraya birer tane resim atabiliyoruz. Videolarımız burada. Bir sürü videolarımız var. Altlarının hepsinde program var. Çoğusunda. Yeni paylaşılan programlar.
Gördüğünüz şekilde evet, ne durumdayız? Evet. Şu anda gördüğünüz gibi bitirmiş ve son olarak sayfaya geçmiş. Hemen ne yapıyoruz? Kaydet sayfasına bakıyoruz. Gördüğünüz şekilde 7 tane maç varmış. Costa Rica 2. ligde aldı ve buraya yazdı. Şu hariç buradan no'yu anlatmıştım zaten bir önceki videoda. Bunu seçmiyorsunuz. Diğerleri bu şekilde. Evet, 1'den 1 dedi. 1'den 1, 2'den 2, 1'den 1, 0'dan 1 diye bu maçları buraya kaydettim. Sonra işte bu ligi bitirdik. Başka lige bir bakalım mesela. Başlamamış başka lig. Şunlar. Yani mümkün olduğu kadar süper ligleri, ana ligleri, birinci ligleri yapın. Oranlar oralarda daha çok şey var, etkisi var. Yani bilmem kaçıncı ligin kaçıncı şeyini yapmanın bir anlamı yok yani. Tamam, evet, şuna bir bakalım. Venezuela ikinci. Şu anda bunlar olduğu için bunları yapıyorum. Yani başka maç olmadığı için birinci ligden. Ven D2 yazıyoruz. Nereye geliyoruz? Yine analiz sayfamıza. Bitirdik diyelim birinci takımı. Ondan sonra ikinci takım, ikinci başka bir lig yapıyoruz. Ven D2. Evet, bakıyoruz. Buraya onunla ilgili 1, 2, 3, 4, 5 tane maç geldi bugünkü. Yine analiz yap diyoruz. Başlıyor. Evet, birincisi gördüğünüz gibi boş çıktı. Çalışıp çalışmadığını şuradan zaten anlarsınız. 3. 3 yapıyor şu anda. Tabii bununla ilgili bir sorun var. Ya istatistikler eksik bu ligle ilgili ya da oranları yok. Bakacağız, en son çıkanla bakarız. Evet. Gördüğünüz gibi burada evet bir sürü yorum ondan kaynaklanıyordu.
Bir önceki maçta olsun, bu olsun. Herkes çok maç olduğundan ve analiz yapmasının uzun sürdüğünden bahsediyordu. O sorunu da demeyeyim de çalışmayla halletmiş olduk. Evet, gördüğünüz şekilde bu maçların hepsinde sorun var çoğusunda. Nedenmiş? Evet, ilk yarının oranları yokmuş. İlk yarı oranları yokmuş. O yüzden sorun yaşanmış bu ligde. Gördüğünüz gibi hemen bunun altına kaydetti. Ama bak ben hiç filtre şu anda yapmadım. Filtre açık olacak yani. Şurası hazır temizlenmiş olacak. Ondan sonra devam edeceksiniz başka maçlara. Mesela olan bir maç bulalım. Bende bir vardır herhalde. Şuraya ne yapıyorsunuz? Burayı değiştiriyorsunuz. Buraya maçlar geliyor. Tümünü analiz yapıyor diyorsunuz. Aşağıya doğru kaydediyor. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bunu açtı. Evet, programı yine aşağıda paylaşacağım. Şans sizinle olsun. Siz de bize desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Her şeyi daha kolaylaştırmak için çalışmalarımız devam ediyor ve edecek. Son veriyi de alıyor şu anda. Evet. 5 tane maç varmış. Evet, hepsini aldı ve buraya 6 tane varmış. Bitirince zaten şey duracak. Halen devam ediyor. Bu kadar yoktu sanki ama. Evet. Söylediğim gibi bu programları nasıl indiriyorsunuz? Mesela programı paylaştığım herhangi bir videonun altına tıklıyorsunuz videoya.
Şurada daha fazla göster yazar. Bunun altında şurada programın linki vardır. Tıkladığınızda sizi ilgili Google Drive'ıma götürür. Oradan ilgili programı rahatlıkla indirebilirsiniz. Evet. En son burada Deportivo Portugal maçında durmuş. Hepsini indirmiş. Oo, çok varmış. Ben de bir o yüzden ilk başta az gözüktü ama gördüğünüz şekilde neredeyse 10 taneden fazla maç var ve hepsini buraya almış. Evet, gördüğünüz gibi şuradan başladı. Kaç tane? 8 tane maçı varmış. Hepsini buraya aldı gördüğünüz şekilde. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir sorun veya problemleri yine videonun altına yazın. Mümkün olan en kısa sürede ve mümkün olan en kolay yolu birlikte yapıp sonuca ulaşabiliriz. Evet, bazı arkadaşlar da burada sonuçlarda yok yok buluyor. Mesela şu anda yaptığım onun çözümü de şu. Yani saatini tutturamıyor olabiliyorsunuz. Şu anda yaptığım analizleri yarın şey yaptığında, sonucuza bastığınızda buraya sonuçlar gelir. Fakat geceki maçlar, yani gece 12'den sonra yaptığınız maçlar bir sonraki gün gelme ihtimali var. Ertesi gün hemen gelmeyebilir. Çünkü siteye yansımamış olabilir. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buranın da versiyon 0.9 yapıyorum artık. ODDSPOIS versiyon 9 hizmetinizde istediğiniz ligi istediğiniz zaman, tabii ki maçın başlama zamanına yakın artık analizini yapıp arşivini tutabilirsiniz burada. Her şey için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.